Merhaba arkadaşlar, ben Burcu Ersoy. Ee, bu akşamın son sorusu EBOB problemiyle karşınızdayım. Öncelikle sorumuzu dikkatli bir şekilde okuyup sonra çözüm yolunu birlikte paylaşalım. Şimdi sorumuzu dikkatli okuyalım. Yukarıda verilen iki bahçenin yol boyuna bakan tarafına ağaç ekilecektir. Tarlanın başlangıç ve sonuna ağaç dikme zorunluluğu varmış. Ve buna göre diyor fidana toplam kaç T L ödenmiştir? Bize fidan fiyatını on beş T L olarak vermiş. Şimdi eğer biz bir şeyi parçalara ayırıyorsak arkadaşlar büyük, büyük ihtimalle EBOB probleminden bahsediyoruz demektir. O zaman gelin yüz yirmi ve yüz kırkın E B O B'unu bulalım. Kimle başlıyorduk? Tabii ki iki ile. yüz yirmi ikiye bölersek altmış, yüz kırk ikiye bölersek yetmiş. Her ikisini böldüğü için ikinin yanına yazıyoruz. otuz, otuz beş. Bunu da hep yıldızımızı koyuyoruz çünkü her ikisini böldü. ikiye bölmeye devam ediyoruz ama artık otuz beşi ne yapmıyor? Bölmüyor. Bakın artık iki hiçbirini bölmüyor. üçe bölmeye devam edelim bölünebildiği için. beş, otuz beş üçe bölünmez. üç, beş daha sekiz, üçün katı değildir. otuz beş aynen yazalım. üç sadece birini böldüğü için bunu da almıyoruz. Sıra geldi beşe. beş her ikisini böldüğü için onu yıldızı alacağız. bir, yedi ve son olarak yediyi de böldükten sonra bire ulaşacağız. Peki şimdi bizim E B O B'umuz kaç? iki çarpı iki çarpı beş. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi. O zaman bizim iki ağaç arası mesafemiz ne kadar olacakmış? yirmi metre. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Biz eğer bir yoldan bahsediyorsak, şimdi biz bunu yüz yirmi metre olarak bizi tarlanın kenarı verilmiş ya da bir işte yolda verilen direk olabilir bu aynı zamanda. yirmide bir bir tane ekecek miyiz? E yirmi, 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 yirmi. Bakın altı aralık var. Ama biz kaç tane başını ve sonuna da ekmek zorunda olduğumuz için bir fazlasını düşüneceğiz. O zaman gelin düşünelim. yüz yirmi bölü yirmiden altı, bir fazlası yedi. yüz kırk bölü yirmiden yedi, bir fazlası sekiz. Toplamda on beş tane ne yapacağız? Ağaç dikeceğiz. Peki ne kadar ödeyeceğiz? on beş çarpı on beşten ne kadar? iki yüz yirmi beş T L ödeme yapacağız. İyi akşamlar diliyorum. Yarın EKOK problemlerinde, EKOK anlatımında görüşmek üzere. İyi akşamlar, kolay gelsin.